Merhaba kıymetli dostlarımız. Bugün sizlere yeni kimlik kartlarımızda engellilik oranımızın yazıp yazmadığı veya yeni kimlik kartlarımızda engellilikle ilgili, engellilik durumumuzla ilgili bilgilerin olup olmadığıyla ilgili bilgi vermeye çalışacağız inşallah. Arkadaşlar, yeni kimlik kartlarımız çipli kimlikler olarak hayatımıza girmeye başladı. Ve bu kartlar birçok özelliği ve birçok yeniliği hayatımıza ekleyecek. Şöyle ki bu kimlik kartlarımızda bizle ilgili bütün bilgiler çiplerin üzerinde yazılım şeklinde mevcut arkadaşlar. Artık elektronik ortamdaki tüm bilgilerimizi bu kimlik kartlarımızda ilerleyen dönemlerde şifreli uygulama şeklinde kullanarak da öğrenmiş olacağız. Yani ilerleyen zamanlarda her verilen kimlik kartımızın şifresiyle birlikte bu kartları kullanarak artık bilgilerimizi güncel bir şekilde karşımızda görebileceğiz. Peki engellilik oranlarımız bu kimlik kartlarımızda nasıl görünüyor mu veya ne şekilde karşımıza çıkıyor? Arkadaşlar, daha önceden engellilik oranlarını ki eski kimliklerimizde yazdırabiliyorduk. Bu uygulamanın bizatihi ben kendi tarafımdan da geçerli olacak şekilde uygulatmıştım. Yani engellilik oranımı kimlik kartımın arkasına yazdırtmıştım. Daha sonradan bu yeni kimlikler çıkmaya başladıktan sonra kimliklerin üzerinde engelli olup olmadığınızla ilgili herhangi bir ibare söz konusu değil arkadaşlar. Yani yeni kimliklerimizin üstünde engellilik oranımız veya engelli olup olmadığımız yazmıyor. Bu bilgiler elektronik ortamda sistemde kayıtlı olduğu için çipli kimlikler uygulamaya geçtiği andan itibaren, yani şifreli bir şekilde uygulamaya geçtiği andan itibaren karşınıza çıkacak ve görebileceksiniz. Zaten kimlik numaranızın sorgulatması esnasında engelli birey olup olmadığınız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir sorun, problem yok. Yani burada şunu söylemek istiyoruz. Engelli bireylerin engelli olup olmadığı yeni kimlik kartlarında engel oranları yazması şeklinde veya herhangi bir ibare şeklinde görünmüyor arkadaşlar. Bu tamamen elektronik ortamdaki bilgilerin içerisinde saklı bir şekilde mevcut. Bizler bunun yanı sıra aldığımız engelli kimlik kartları da bu durumu aşmış oluyoruz zaten arkadaşlar. Yani şu soru çok gündemde. Engelli kimlik kartlarımız yeni kimlik kartlarıyla birlikte uygulamadan kalkıp kalkmaması ile ilgili çok soru geliyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Engelli kimlik kartları verilmeye devam ediyor. Yani engelli kimlik kartları ayrı bir uygulama olduğu için şu anda hala yürürlükte. Yani yeni kimlik kartlarımızda engellilik oranlarımız veya engellilikle ilgili bir ibare yok arkadaşlar. O sistem üzerinde görünüyor. Ama bizim engelli kimlik kartlarımız bu şekilde verilmeye devam ettiği için yeni kimlik kartlarda olmayan engel oranımız veya engel durumumuz bu engelli kimlik kartlarımızda mevcut.
Tabii yanımızda engelli kimlik kartlarımızı bulundurduğumuz zaman da engelli birey olduğumuz ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani bir nevi kendimizi ifade etmiş oluyoruz. Bu bağlamda konuyu özetleyecek olursak yeni kimliklerimizde herhangi bir şekilde engellilik oranı veya engellilikle ilgili bir ibare yok. Bu tamamen sistem üzerinde kayıtlı. Yeni kimlik kartlarının yanı sıra engelli kimlik kartları da verilmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da verilmeye devam ettiği için de bu kimlik kartları yürürlükte. Yani engelli kimlik kartımızda ayrıyeten kullanabiliyoruz. Ancak yeni kimlikler gibi veya daha önceki kimlikler gibi geniş özelliklere sahip değil arkadaşlar. Sadece engelli kimlik kartlarımız bizim engelli birey olduğumuzu kanıtlayan bir belge niteliğindedir. Evet, bugün de kafaları meşgul eden bir soruya hep birlikte cevap vermeye çalıştık inşallah. Mutlu günlerde, sağlıklı yarınlarda kalın sağlıcakla.